Programları izlerken merak ederiz acaba arka planda neler yaşanıyor diye. Ekranlara hep iki dirhem bir çekirdek gelen Elinoğlu ekibini bu hafta gafil avladık. Ekibin Güney Koreli yakışıklısı Çabihan Dizi T V için casusluk yaptı ve bakın ortaya neler çıktı.
Elin oğlu var, elin oğlu var, aç T V'yi, elin oğlu var. Matrak şakrak patlak çatlak, ne ararsan burada var. Bu çocuklar zirveli, tipi tiplerinden belli, muhabbetinin dili, sevdim oğlum ben seni.
A T V ekranının kahkaha ve enerji deposu Elinoğlu'nda her hafta türlü türlü acayiplikler, şekil şekil komiklikler ve her daim şapşiklikler izleyiciyle buluşmaya devam ediyor. Dizi T V'nin bu hafta Elinoğlu severlere bir sürprizi var. Şimdi programın çekildiği stüdyoya gidiyoruz.
Evet, bugün Elinoğlu'nun çekim yapıldığı yere geldik. Çabi bize bugün rehberlik yapacak.
Aslında pişman da olabilirsiniz çünkü çok dağınığız da aynı zamanda da. Yani çocuk gibiyiz.
Doğru duydunuz. Bugün rehberimiz Çabihan.
Robi, normal hallerimiz nasıl kulis? İstemiyorum, ben seviyorum bu kıyafetleri.
Bakalım bize neler gösterecek.
İlk önce kulise giriyoruz. Bakalım burada neler var. Evet. Gördüğünüz gibi Elinoğullar bir şeyler izliyor. Pardon. Ne yapıyorsunuz?
İyi, sağ olun.
Sana ne yapıyoruz ya? Niye bölüyorsun?
Şu an Dizi T V çekimindeyiz. Lütfen bir...
Güvenlik, güvenlik lütfen ya. Burada bir şapşik Koreci var ya sana.
Yo, aynen.
Hayır.
Sen Dizi T V'de çalışıyor musun?
Evet, Dizi T V'de artık çalışacağım. Sizin de...
No, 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 no. Nerede çalışıyorsun?
Dizi T V.
Elinoğlu ekibi kuliste çok vakit geçiriyor. Neredeyse kulis için onların sığınağı diyebiliriz.
İlk önce Robi'ye soralım. Robi, normal hallerimiz nasıl kuliste? Ne yapıyoruz biz?
Ee, hiçbir şey yapmıyoruz aslında arkadaşlar. Burada işte çok ciddi bir şekilde oturup böyle kahvelerimizi içip bazen de böyle yemek yiyoruz ama hiç hiç şaka yapmıyoruz, hiç gülmüyoruz. Çünkü onları Elinoğlu için şey yapıyoruz, yani biriktiriyoruz.
O bir yalandı. Öyle bir gülüyoruz ki. Zili kapat. <laughs>
Çabihan kulisin bütün sırlarını paylaşıyor. Bakalım bu işin sonu nereye varacak?
Kuliste bir şey yok olduğu zaman ilk Antonio'yu arıyoruz. Neden biliyor musunuz?
Çünkü biz eğleniyoruz ve şakacıyım ben.
Antonio eşyalarımızı bir yere saklıyor hep.
Öpmeyeceğim mi?
Öpmeyeceğim.
Öptürmeyeceğim. Gel öpeyim.
Tamam, öp.
Canım benim.
Elinoğlu'nun en beğenilen yakışıklılarından Emrah Uskovski için bakın kulis ne ifade ediyor.
Ya bir yemek deposu olarak kullanıyorum ben ya. Ya sürekli yiyorum. Ya çok acıkıyorum abi sürekli yani gerçekten.
Ya şöyle, Emrah durmadan yer. Gördüğünüz gibi bunların hepsi Emrah'ın yediği yemekler.
Sabah geliyor, yiyor. Yarasın tosunuma.
Gelelim kostüm odasına. Çabiha'nın bu noktada kendileriyle ilgili bir de şikayeti var.
Burası kostüm odası. Gördüğünüz gibi dağıtıyoruz. Her yeri dağıtıyoruz. Gerçekten inanamıyorsunuz. Biz kaç yaşındayız Robi?
Ee, ortama mı? Ortalama böyle otuz falan.
otuz yaşında adamların haline bakın. Yani her yere bir şeyler dağıtıyoruz.
Çabihan sıkı bir öz eleştiri yaparken odaya bir anda Manuel Reina geliyor.
Y me tiene prometido la rosa de su pañuelo.
Peki bir şey soracağım abi.
Heh.
Senin için kostüm neyi ifade ediyor? Kostüm nedir senin için? Kıyafet nedir?
Nasıl bir soru bu ya?
Elinoğlu ekibini ekranda her hafta şık takım elbiselerle görüyoruz. Manuel Reina'nın yapımdan bu konuyla ilgili bir isteği var.
Normal halinde bu. Mesela bu çocuk normalde böyle giyiyor. Bu çocuk ben böyle giyiyorum. Yani biraz e, şey.
Değişik.
Evet ve programda böyle giymek istiyoruz aslında.
Vallahi.
Evet.
Ben istemiyorum. Ben seviyorum bizim kıyafetlerimizi.
Elinoğlu stüdyosunun güzeller köşesi Evin Kızları her hafta müzikleriyle ekibe enerji veriyorlar. Çabihan şimdi makyaj odasında grubun solisti Deniz Özdoğru'nun yanında.
Merhaba Deniz.
Merhaba.
Bizim Evin Kız'ın solisti. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Şu anda prensesler gibiyim.
Peki şu an kendini güzel hissediyor musun?
Güzel olacakmışım gibi hissediyorum. <laughs> Bu odadan çıktığım zaman olacak.
Evet Cemre. Ne yapıyorsun? Nasıl hissediyorsun şu an makyaj?
Ee, zombiye döneceğim birazdan, bembeyaz olacağım. O yüzden <laughs> çok çekmeyin.
Monika sen nasılsın?
He, ben iyiyim. Sen?
İyi, ne olsun? Güzelleşeceksin galiba.
Öyle mi? Da yani bir çare var de demek ki.
Makyaj odasında Çabiha'nın gözüne çekimler için makyaj sırasını bekleyen Andrei Polyanin takılıyor.
Makyaj yaparken kendini nasıl hissediyorsun?
Çirkin ördek hissediyorum.
Niye canım?
Yani makyajsız halimi daha çok seviyorum. Dudak farı boya var ya, olunca olmuyor.
Ama biliyorsunuz ki televizyonda maalesef makyaj yapmak zorundayız.
Birbirinden yakışıklı, birbirinden esprili, birbirinden deli sekiz genç adam. Yerlerinde duramıyorlar. Çabihan kendileriyle uğraşmanın zor olduğunu ima eder bir tavırla soruyor.
Bizlere makyaj yapıyorsunuz her hafta. Nasıl yani biz nasıl bir insanlarız?
Olduğunuz gibi, ekrandaki gibi arkada aynı. Çok eğlenceli, çok şakacı, komiksiniz.
Peki.
Çabiha'nın mini stüdyo turu sona eriyor. Çünkü yetişmesi gereken bir çekim var.